Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zaman video gelmiyor. Sizden çok özür diliyorum. Ee, bu sefer ben Lego'dan uçak ve uçak köprüsünü yaptım arkadaşlar. Her şeyi açıklayacağım arkadaşlar. Sizden güzel bir beğeni patlaması bekliyorum arkadaşlar. Sizden şöyle yirmi like bekliyorum arkadaşlar.
Allah'ın sevdikleriniz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen video geçelim arkadaşlar. Şimdi bir tane uçağımız var.
Sadakasız sizlere kalkma.
Üç tane tekerlimiz var burada gördüğünüz gibi.
Allah rızası için. Çok iyi bir şey zaten. Biz de her videoları zaten izliyoruz.
Burası neydi?
Uçak kokpit.
Hayranız.
Kokpit. Burada da kokpit var. Pilotların oturduğu yer var.
Yani eski videolarını bile izliyoruz yani.
Burası e, kuyruğu. Daha da uzattık.
Mesela el kalkması diyor.
E, kısa duruyordu.
Atmasın. Zaten ben yapayım
Yani böyle tekerlekleri yaptık arkadaşlar.
Kapadım arkadaşlar zaten.
Şimdi burada da biz köprü yaptık arkadaşlar. Şimdi her şeyi anlatacağım. Bu ne diye soruyorsunuz da şimdi her şeyi anlatacağım arkadaşlar.
Arada
Şimdi böyle sayılar var.
Suada konuşalım. Tamamen ama konuşuyor.
Bilmem bilmem ne var yaptığın. Uçak şimdi köprünün altından geçiyor böyle arkadaşlar. Bir parkur gibi köprüden geçiyor yaptım arkadaşlar.
Abla bu olmuş. Allah Allah.
Daha da güzel olsun diye. Bu normalde kısa duruyordu arkadaşlar. Ben bunu daha da uzun yaptım ki uçak geçsin diye arkadaşlar.
Şöyle.
Şöyle geçsin diye. Ondan sonra bu aşağıda duruyordu aslında. Uçak geçemiyordu. Bunu da yükselttim. Bunları koydum, bunları koydum falan. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ama
Şöyle bir şey yapalım. Beğendiyseniz yorumları yazmayı unutmayın. Bazen yorumlar kapalı oluyor. Kusura bakmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Videoyu bitirme.
yani sadakasız iyidir.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.